Jandarma Genel Komutanlığı'na 3 adet Bayraktar TB2 teslimatı gerçekleştirildi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, envantere giren İHA SİHA sayısının 107'ye ulaştığını belirtti. Akıncı belgeseli büyük ilgi gördü. Türkiye'nin taarruz sınıftaki insansız hava aracı olan ve Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Akıncı'nın geliştirme aşamaları Akıncı adı verilen belgeselle ilk kez gözler önüne serildi. Üretimler sürüyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Makine Prodüksiyon Grubu tarafından yerli olarak üretilen mayına karşı kısmi korumalı kurtarıcı M4K'ların yeni teslimatlarının yapıldığını açıkladı. Savunma Sanayi Başkanlığı LST amfibi çıkarma gemisine ait görüntüleri yayınladı. Yüksek ateş gücüne sahip ve sahile kapak atma kabiliyetine sahip ana görev fonksiyonu amfibi hareket ve ateş desteği olan amfibi gemi LST, çok sayıda amfibi personel, zırhlı araç, tank ve destek malzemesi taşıma özelliğine sahiptir. Türk savunma sanayi tecrübesini sağlık teknolojilerinde gösteriyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Aselsan ve Bilkent Umram tarafından prototipi geliştirilen ilk yerli MR cihazını inceledi. Savunma sanayinin sağlık sektörüne katkılarına ilişkin açıklama yapan Demir, Aselsan bu MR cihazının yanında suni solunum cihazı, kalp akciğer pompası, mobil X-ray cihazı ve taşınabilir defibrilatör üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca savunma sanayi olarak hasta bakımı, tanı kiti, veri ve görüntü işleme üzerine Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor şeklinde konuştu. Holografik nişangah ve 3x büyüme optiği malzemelerinin güvenlik güçlerimize teslimatları sürüyor. Photonics firması tarafından üretilen gece ve gündüz görüş kolaylığı sağlayan üstün ve çabuk nişan alma, çift göz açık ateş etme özelliklerine sahip MPT-76 ve 5.56 mm piyade tüfeği ile uyumlu holografik nişangah ve 3x büyüme optiği malzemelerinin teslimatlarının devam ettiği açıklandı.